Merhaba arkadaşlar. Evet. Kampın birinci günü başlıyor aslında. Dün ısınma gibiydi. Saat yedi. Biraz geç kalmışız tabii. Yogaya başlamışlar. Biz de şimdi gireceğiz, yogamızı yapacağız. Selamlar. En sevdiğim şey, ben her sabah yoga yaparım zaten. O ne lan?
Egzersiz bandı.
Ona.
Matını da veriyorum abi.
Bak bak neler aldık bak. Abi başka rengi yok mu ne ya?
Abi Salih Hoca ile yoga yapıyorsunuz. O yüzden pembe şart.
Pembe şart diyorsun.
Salih Hoca ayak uydurun.
Artık pembe bir matımız ve pembe bir şeyimiz var.
Kolumu aç, sırtınızı tutabildiğiniz kadar yerde tutun, olur mu? Şimdi yavaşça bırak. Sağ bacağımı uzattım. Diğer tarafta ne yaptıysam aynısı. Belki hisler çok farklı çünkü bedenin iki tarafı birbirinden farklı olabiliyor.
Aman abi. Sıyırdı geçti ya.
İnşallah olur. <laughs> Öndekinin kafası.
Bu kadar hızlı oldu. Yok.
Evet arkadaşlar, yogamızı da yaptık. Şimdi hazır mısın Kamil?
Hazırım abi. <laughs> Merhaba.
Ya. <laughs> Şimdi yüzmeye gidiyoruz arkadaşlar. Drill yapacağız. Ama önce bonemizi bulmamız lazım. Bon Evet arkadaşlar, bonemiz de geldi. Sabah şu anda sekiz, biz bir saattir yoga yapıyoruz ve şimdi yüzmeye gidiyoruz. Evet, günün ilk antrenman tamam arkadaşlar. Bir saat sürdü. Şimdi kahvaltı, sonra seksen kilometre bisiklet, sonra altı kilometre koşu. Sonra akşam bir tane daha bundan var. Hadi şimdi kahvaltımızı edelim. Uh, nasıldı abi?
Ay güzel ya. Süperdi.
Hep sen çekmeyeceğim. Biraz da biz çekelim. Nasıldı antrenman?
Süper abi.
Keyif aldın mı?
Çok keyif aldım. Gerçekten geliştiğini hissettim yani.
Evet arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar. Vay arkadaş ya. Evet arkadaşlar.
Bugünkü sürüşümüz grup sürüşü. yirmi altı kilometreye kadar grupla bozamayız. Ondan sonra Allah ne verdiyse.
İşte bu öndeki gruba Allah çok şey vermiş arkadaşlar.
E, eğleniyoruz işte.
Aynen öyle. Bu arada yanımızda Gran Fondo şampiyonu var arkadaşlar. Esin.
Diye. Hemen şımarırım.
Ve ben ben Eğirdir'deyken o da Erciyes'teydi. Nasıl bir yarış?
Çok güzeldi ama işin hani tüm zorluğunun yanında Velotürk olması, yani çocuklar adına yapılıyor olması, çocuklara bisiklet alınıyor olması en anlamlı yanıydı yarışın.
Evet, çok anlamlıydı arkadaşlar. Biz ama Eğirdir'deydik bu sırada. İnşallah Çeşme'ye. Nasıl abi? Uçmak dere gibi bir şey burası da ya.
Kesinlikle abi.
Vallahi.
Saçımı taramalı mıyım?
Saç mı dur vesaire, ben de tarayayım böyle şey.
Evet arkadaşlar, bayağı.
Parkur çok iyi ama.
Kaç? Bir, bir, bir saattir falan yoldayız değil mi?
Çok güzel, keyifli.
Bir saat buldu. Bir saat.
yirmi beş kilometre falan geldik. Güzel eğimli bir şeydi.
Tam şuradan. Bak bak görüyor musun?
Oralardan hep geldik. Hep geldik.
Karşı dağlardan, arkada.
Ta o anasının gözü.
Evet, oradan.
Şimdi ufak bir mola.
Aynen.
Sonra bir rota var, eğer oraya gidenler daha uzatacak seksen beş kilometre, isteyen de dönecek. Ben daha karar vermedim çünkü bundan sonra koşu var, sonra bir de akşam yüzme var yani. üç kilometre. Şimdi bakalım ondan sonra karar vereceğiz.
Evet doktor, sendeyiz.
Iron Camp çok güzel, parkur çok
Bombayız.
Her şey harika.
Süper.
Süper, şahane.
Mükemmel.
Süper. Süper.
Zevkli, heyecanlı.
Harika.
Çok, çok güzel Emre.
Kan şekerim düştü, acıktım ya.
Ahmet konuş.
Çok iyi abi her şey.
Asla durma.
Fazla yokuş var.
Müthiş bir aile. Çok kolay.
Süper.
Sakın gelmeyin, canınızı okuyor.
Zorlu. Abi harikayız. Şişkoyla biniyorum.
Harika vallahi, süper.
Muhteşem.
Süper. Maksimum dayanıklılık.
Ironcamp süper.
Dönüşü düşünüyorum.
Yaşlılar için bile çok keyifli.
Abi akıl kârı değil.
Pislik.
Mükemmel.
Süper süper. Harika.
Başkan. Şimdi dönüş başlıyor.
Ona göre. Aerobar yatanlar mutlaka pay bıraksın arkadaşlarıyla.
Yarın uzun yapacağımız için bugün elli kilometrede bıraktık arkadaşlar. Şimdi döneceğiz.
Arkadaşlarınızla riske atmayın.
Sonra koşu falan.
Hadi sağlıklı bir dönüş olsun. Otele
Evet arkadaşlar. Yaklaşık kırk elli kilometrelik falan bisikletten sonra geldik hemen. Koşuya başladık. Tam bir tatil işte. Daha ne ister ki bir insan tatilde. Sabah üç kilometre yüz. Git elli kilometre bisiklet sür. Sonra gel üç kilometre koş. Akşam da üç kilometre yüzme var burada. Çok faydalı bir kamp oluyor. Gerçekten. Evet.
Asla durma.
İşte triatlet. Millet güneşleniyor. Biz koşuyoruz burada. Ama işte buralarda böyle tatil yerlerinde antrenman yapmanın en güzel yanı biraz sonra göreceksiniz. Yerlerinde antrenman yapmanın en güzel yanı arkadaşlar. İşte bu. Diyeceğim bak.
Yedim abi. Şimdi tabak daha şu sıra azalsın.
Arkadaşlara da söyleyeyim ben. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bol karbonhidrat, protein, kalsiyum, her şeyi alma zamanı böyle. Bu kadar tabak yok. Sabahtan beri antrenman yapıyoruz. Yiyeceğiz değil mi baba?
Yiyeceğiz abi. Can boğazdan geçer. Yiyeceğiz.
Abi.
Evet, akşam yüzmesi de bitti arkadaşlar. iki yedi yüz yüzmüşüz. Biraz tekniği geliştirmek lazım. Öyle dediler. Bunlar da bisiklete bindi bisikletçiler.
Bisikletçi.
<laughs> Hiç lastiğini patlatmış işte, bilmiyorlar ki.
Bisikletçi var, triatloncu var.
Hep masraf bunlar hep. <laughs> Dediğim adam da yani. <laughs> Görüyorsunuz bak. O, o üstündeki ay yıldız boşa takılmıyor, öyle şey değil o. Bugün gerçekten yorulduk arkadaşlar. Uf. Sabah yoga vardı. Hadi o bir şey değil. Sonra üç bin yüzme vardı. Sonra gittik. Bisiklete bindik, o unuttum bile. Geldik koştuk üzerine bir daha bir iki bin beş yüz kadar falan, iki bin beş yüz iki bin yedi yüz falan yüzdük. Uf, yorulduk. Şimdi üstümüzü değiştirelim gene. Gene yemek zamanı. Şimdi işte dinlenme. Çünkü yarın yüz elli kilometre bisiklet var. Uf. Vay, buradan Erdek'ten Susurluğ'a gideceğiz. Bir tost yeri döneriz işte. Hadi. Yarın görüşürüz. Tatile gidiyoruz diye triatlet tatili. Bakın nasıl. Dağcılıkla <laughs> bisiklet olayını biraz karıştırdım gibi sanki. Evet şimdi tabii öyle değil. Şu anda şimdi feribota doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın Esim de var gene. <laughs> Evet şu anda sırtımda otuz kilo yüklen neredeyse gidiyorum. Ve ve bunun içinde ne var? Bilgisayar falan var tabii siz orada vlog yapmak için. Şimdi arkadaşlar bu çok değişik bir tatil.